Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde birlikte onluk ve birlikleri tekrar edelim. Buradaki ağaçları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde sayısı ona tamamlanan gruba onluk diyoruz. Yani burada bir tane onluk grubu oluşmuş. Bakalım geriye kalan ağaçlar da yine on sayısına ulaşabilmiş mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi burada ağaçlar on sayısına tamamlanamadığı için onluk oluşmuyor. O nedenle yukarıdaki mavi çizgiyle işaretlediğim gruba bir onluk diyoruz. Aşağıda kalanlara da birlik olarak ifade edeceğiz. Kaç tane birlik oldu? sekize kadar saydığım için sekiz tane birlik var. Buradaki sayı bir onluk ve sekiz birlikten oluşuyor. Yani bu sayı on sekiz sayısı. Şimdi portakalları sayalım. on tane portakal olduğunda bu onlu gruba onluk diyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın burada on tane portakal var. Bunu bir grubun içine aldım. Biz buna bir onluk diyoruz. Geriye kalanları sayalım. ona tamamlanıyor mu? bir, iki, üç, dört ve beş. Hayır, sayıları ona ulaşamadığı için bunlar birlik olarak kalacaklar. Yukarıdaki mavi çizgiyle işaretlediğim grup bir onluk oluşturuyor. O yüzden bu portakallarda bir onluk, geriye de beş tane portakal saydığım için beş tane de birlik var. Bu sayımız on beş sayısı. Şimdi elmalara bakalım. Kaç onluk, kaç birlik varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada duruyorum. Bu on tane elmayı bir grubun içerisine alıyorum ve şu an bir tane onluk oluştu. Diğer sayacağım elmalara bakalım. Bir onluk daha oluşuyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada yedi tane elma olduğu için ve on sayısına tamamlanmadığı için bunlar birlik olarak ifade edilecek. Yani bu sayımızda da yine bir onluk, yedi birlik var. Bu sayımız on yedi sayısı.
Şimdi bu tatlış evleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona kadar saydım ve bu on taneyi bir grup içerisine alıp belirginleştiriyorum. Şu anda bir onluk oluştu. Geriye kalan evlere bakalım. on sayısına ulaşıyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En son yedi dedim. ona ulaşmadığı için yine burada ne diyoruz? Bir tane onluk, yedi tane birlik var. Yine bu oluşan sayı on yedi sayısı. Şimdi yıldızları sayıyoruz. Dikkatli olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu anda bir tane onluk elde ettim. Onluğu grup içerisine aldım. Bakalım bir onluk daha var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, tekrardan ona tamamlanan bir grup oluştu. İkinci onluk oldu. Geriye kalanlar ise birlik çünkü ona tamamlanmıyor. bir ve iki tane yıldız kaldı. Demek ki burada bir, iki tane onluk var. Geriye de iki tane yıldız kaldığı için iki tane birlik var. Bu sayımız yirmi iki sayısı. Sandalyeleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onlu grubumu oluşturuyorum. Şu an bir onluk oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de birlik saydım. bir onluk, sekiz birlik. Yani on sekiz sayısı oluştu. Bu güzel ayakkabılara bakalım. Kaç onluk ve kaç birlikten oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on tanesini bir grup yaptım ve bir onluğum oluştu. Geriye ise bir, iki, üç, dört. dört tane birlik var. bir onluk, dört birlik. Bu sayı on dört sayısı. Abajurleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada bir onluk oluştu. Geriye de bir tane abajur kaldı. Yani bir onluk ve bir birlikten oluşan bir sayı. Bu sayı on bir sayısı. Hemen kelebekleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada tam on tane kelebek var. Bu kelebekler bir grup içine alındığında görüyorum ki başka hiç kelebek kalmıyor. Yani bu sayı bir onluk ve sıfır birlikten oluşuyor. Yani on sayısını ifade ediyoruz.
Sıkça gördüğümüz taban bloklarıyla yapalım. Bakın bu birleştirilmiş halde olan blok onluk bir blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane küp birleştirilmiş. Bu bir onluk demek. Bu ayrı duranlar ise birliktir. üç tane de birlik var. Yani bu sayı on üç sayısı. Bakın burası bir onluk. Diğer bir onluk ise burası. Yani burada iki tane onluk var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birlik var. Sayımız yirmi beş sayısı. Buraya yazılan on dört sayısında on ve dört sayılarını söylüyoruz. on bir onluk demek. dört ise dört tane birlik demek. Yani bu sayı bir onluk ve dört birlikten oluşuyor. Bu sayımız ise bir onluk ve dokuz birlikten oluşuyor. Yine bu sayımız iki onluk ve üç birlikten oluşuyor. Burası onlar basamağı, burası birler basamağı. iki onluk, sıfır birlik. Bu sayımız ise onlar basamağında herhangi bir rakam olmadığı için sıfır onluk ve sekiz birlikten oluşuyor. Çalışmamız bitti çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar.